Aziz Dede, Alevilikteki Hızır inancını anlatır mısın? Oruç neden tutulur?
Değerli canlar, Hızır orucu ve Hızır, Hazreti Musa'nın Mısır'da konuştuğu bir zamanda birisi der ki, ya Musa sizden daha akıllısı biri var mı der. Ve o ara Hazreti Musa derler ki, var var ya Musa, senden daha akıllı biri var. Ledün ilmini biliyor, sen zahiri biliyorsun derler ve Hazreti Musa der ki, ben o zaman onu görmeye gideceğim, onu bulacağım der. Ve gelir, arar, bulur. Hazreti Musa nerede bulur? İki denizin birleştiği yerde bulur. Orada bulduğu zaman Hazreti Hızır'la beraber yolculuk yaparlar. Yalnız Hazreti Hızır'a der ki, Hızır Aleyhisselam der ki, ya Musa der, eğer benimle sabredeceksen gel, sabretmeyeceksen gelme der ve yürürler. Bir gemiye binerler. Gemiye bindikleri zaman Hızır Aleyhisselam bastonuyla gemiyi deler. Ve Musa Aleyhisselam hiddetlenir. Der ki, ya Hızır ne yaptın diyor. Sen gemiyi deldin, içinde su dolar şimdi. Buradakiler hepsi boğulur. Öyle deyince Hazreti Musa diyor ki benimle dayanamayacaksan gelme diyor. Yok tamam tamam diyor, sabrediyor ve karaya iniyorlar. Karaya indikleri zaman bir köye varıyorlar. Köye varınca önlerine bir çocuk çıkıyor. Çocuğu Hazreti Hızır bastonuyla vurup öldürüyor. Öldürünce Hazreti Musa daha çok hiddetleniyor. Hiddetlenince diyor ki ya Musa ben sana dedim ki sabret, sabredemiyorsan benimle gelme. Ve sonunda bir yere varıyorlar, ekmek istiyorlar. Kimse bir parça ekmek vermiyor bunlara. Ve orada bir yıkık duvarı yapıyorlar. Yıkık duvarı bitirdikten sonra Hazreti Musa'ya diyor ki ya Musa diyor, burada diyor seninle yolumuz ayrıldı. O gemiyi deldim çünkü o çocuklar, karşıdaki kral o gemiyi alacaktı, o çocuklar aç kalacaktı. O öldürdüğüm sabi ise yarın büyüdüğünde annesini babasını yoldan çıkaracaktı. O yüzden Cenab-ı Hak bana dedi ki biz hayırlı bir evlat vereceğiz o aileye. Ve yaptığımız duvar da dedi çok mümin değerli kişilerin hazinesi vardı orada. Onun için orada dedi o çocuklar gelip o rızkını alıp yiyecekler. Orucu neden tutuyoruz? Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Ali'nin oğlu Hasan'la Hüseyin hastalanınca Fatıma anamız koşarak babasına diyor ki babacığım torunların hasta ateş içinde yanıyor, ne yapmamız lazım? Kızım diyor gidin üç gün nezir orucu tutun. Ve üç gün nezir orucu tutuyorlar. Birinci günü yetim geliyor, yiyeceklerini ona veriyorlar.
Üçüncü günü, ikinci günü yoksul geliyor, yetim geliyor, yoksul geliyor, yiyeceğini veriyorlar. En son esir geliyor, esir de diyor ki, ya Ali diyor, kaç gündür diyor boğazımdan bir lokma geçmedi. Onun için diyor bir lokma yemek verir misin deyince orucunu açacakları yiyeceğini kaldırıp veriyor. Ve o zaman Hazreti Muhammed Mustafa eve geliyor, torunlarını kucağına alıyor. Ben de diyor bunların rahatsız olduğuna üzüldüm diyor. O yüzden Hazreti Muhammed o gece torunlarına kucağına aldıktan sonra Hazreti Ali'ye diyor ki, üç gün diyor nezir orucu tuttunuz, ne oldu diyor. Birinci günü esir, ikinci günü yetim, üçüncü günü yoksul geldi, yiyeceklerimizi ona verdik ya Muhammed diyor. Peki diyor o kimidi diyor. O diyor sizin sabrınızı ölçtü, Hızır Aleyhisselam'dı diyor. Ya Ali diyor senin adına diyor İnsan Suresi yedi, sekiz, dokuzuncu ayeti indi. Bu inen ayetlerden yedinci ayette diyor ki onlara bir rızk verdik. Canları çektiği halde onu yiyemediler. Ve sekizinci ayette de diyor ki onu diyor esire, yoksula, yetime verdiler diyor. Verdikten sonra dokuzuncu ayetinde de diyor ki verdiler ama verdiğinin karşılığını bir teşekkür bile beklemediler. Allah rızası için verdiler. Onun için canlar Bozatlı Hızır cümlenizin yardımcısı olsun ve bin bir adı vardı, bir adı Hızır. Her nerede arasan orada hazır. Ali padişahtır, Muhammed vezir. Bu fermanı yazan Ali değil mi derler ve cümlenize aşkı niyaz ediyorum. Hoşça kalın.